Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure'de e, parkur yapacağız. Şimdi hemen parkura doğru ilerleyelim. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir edit yaptım ben Ronaldo'ya. Hepiniz beğenmişsiniz, izlemişsiniz de üç bin görüntülenme olmuş. Hepinize teşekkür ederim izlediğiniz için ve şimdi parkuru başlatıyorum. Şöyle şuradaki tuş.
Eylem yayınlamak gereken video var.
Ve geldim.
Git git git. Ama yayınla. Ama nasıl yayınlayacağız?
Şöyle hızlıca inelim göbek saldırısıyla.
Tamam yayınla.
O videoya tam
Ve yes. Ve başlıyoruz arkadaşlar.
Güzel şey yapmışsın.
Kim? Yayınladın mı?
Hemen
Daha burası duruyor. Saat dört. Bak onlara mercimek koymadım.
ve çıkıyorum arkadaşlar. Biraz zor bir parkur arkadaşlar. Belki bazılarınıza kolay gelebilir, bazılarınıza da zor gelebilir. Şöyle ah düştüm. Tekrar yapıyoruz. Bazı yerlerinde zorlanıyorum ben de arkadaşlar ama aslında kolay bir parkur. Yes, tamam. Şuraya çıkarken birazcık şey oluyor. Yamuk geliyor böyle. Ve şimdi oldu. Hop. Tamam.
Yayınladın mı? Kaydettim seni.
Şöyle göbek saldırısıyla çıktık.
Tamam, nereden yayınlıyorsun? Kapı oradan.
Ah olmadı.
Oradan mı? Nasıl yayınlıyorsun?
Şöyle. Ya çıkamadım, dur. Çıkıyordum. Ha, çıktım. Şuradan eve. Şuradan tabelaya. Buradan öbür tabela.
Yok, short olarak.
Hayır.
Videolara.
Yanlış yaptım arkadaşlar. Bir dakika. Şimdi şuradan şuraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Ha, buradan buraya. Ya. Abi ya. Şöyle gidelim. Yes, tamam. Sıkıntı olmadı. Yine şöyle. Tamam. Buradan da buraya. Tamam. Şimdi şöyle buraya. Buradan eve. Aa dur, eve gitmeyeceğiz buradan. Ha.
Yes be, direkt buna çıktım. Şimdi şu tren gelmesini bekleyeceğim. Tren gelir, hoş gelir. Ley ley lüm lüm ley. Tamam. Yes, tamam. Hah. Buradan. Hayır, yanlış yaptım arkadaşlar. Bütün emekler gitti. Ama pes etmek yok. Pes etmek yok arkadaşlar. Bir düştük diye pes etmeyeceğiz. Hop. Yes. Ve yes. Tamam. Şimdi buradan zıpladık. Ve tamam, bunu yaptıktan sonra gerisi kolay arkadaşlar. Tamam.
Hadi arkadaşlar şu evi bir toparlayalım.
Şuradan tabelaya çıktık.
Furkan!
Arkadaşlar kuzenlerim beni rahatsız ediyor. O yüzden e, biraz nasıl desem birazcık kötü video olabilir, kusura bakmayın. Durduramıyorum. Bak yine geldiler. Bir dakika. Geldikleri anda videoyu durduracağım. Şu an kapıyı açmaya çalışıyorlar. Vallahi, vallahi kapıyı açmaya çalışıyorlar. Ya neyse biz videoya dönelim. Açamıyorlar zaten. Şimdi tabelaya. Buradan öbür tabela. Abi ya şaka mı bu? Ben bunu çok iyi yapıyordu. Tabela bir. Tabela iki. Ya bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar kuzenimin eşyalarını toplamaya gelmiş. Gidecekler çünkü ama daha doğrusu biz onlara gideceğiz. Orada ayrılacağız. Onlar bize üç gün kalmaya gelmişti. Zaten önceki videoda söylemiştim herhalde. Onlarla çekmiştim. Yok, önceki video yani siz, siz biliyor musunuz bilmiyorum ben. Ben çektim diye hatırlıyorum. Tamam. Yes. Buradan. Ve bir yes, bunun üstüne çıktım. Şimdi son hamle. Bir, iki ve yes. Topa çıktık. Top iki. Ya ben niye yapamıyorum top üçü hiç? Hep böyle oluyor arkadaşlar. Hep düşüyor. Tabelaya buradan yine pes etmeyeceğiz.
Önüne geçeceğiz böyle.
Senin abim nereye gitti be?
Namaz kılıyor.
Şimdi buraya çıktık arkadaşlar. Şimdi demiştim zaten, buraya çıktıktan sonra iş kolay. Şuradan yes. Yes, tabelaya geldim. Şu tabela yes. Bu tabela yes. Hayır. Bu tabela no işte. <laughs> Yes. Tamam, hallediyoruz hallediyoruz yine. Halledeceğiz. Bu sefer de trende binip toplara gideceğiz. Hak ediyorum bunu. Çok emek verdim.
Ne?
Ve yes. Tren gelsin. Tren ve yes. Tamam. Son hamle olarak üste atlayacağım. Tamam. Yapamazsam bunu videoyu bitireceğim. Videoyu bitirmeyeceğim ama. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar en son düşmüştük. Devam ediyoruz.
Dur bakacağım sana. Sen de benim boyum. Yakın mı?
Ya yine olmadı. Hadi pes etmeyeceğiz. Süper ayı hadi.
Ne arıyorsun sen?
Hadi ya. Ya yine olmadı. Arkadaşlar çok zor. O kadar da zor değil ama. Ya niye atlayamıyorum? Ben atlıyordum ya az önce. Esemciğim yapma. Bak yine rahatsız etmeye geldi, kitapları birbirine vurdu. Nasıl ya? Şimdi artık hazır. Artık ona atlayacağız ve devam edeceğiz. Ve tamam, zıpladık. Yanlışa bastım ya. Bu nasıl oluyor? Ya, o topa gittiğimde çok iyiydim ya.
Tamam, yine geldim aynı yere. Ya sonunda be. Hayır abi, yeter. Allah Allah. İnada mı oluyor bu? Bak. Bu sefer yapamazsam videoyu tam onuncu dakikada bitiririm ben. Ama beş saniye kaldı tam onuncu dakikaya. Yani onu birkaç geçe yani. Bu sefer yapamazsam videoyu bitireceğim. Yaparsam on beşte bitireceğim. Yes, on beşte bitireceğim. Ama burayı yapamazsam on üçte bitireceğim. on üçte bitireceğiz ya. Şansa bak. Bir dakika ya. Ben burayı yapabiliyordum. Allah Allah. Şimdi yaptım. Allah Allah. Bilerek oluyor arkadaşlar. Vallahi yapabiliyordum. Yapacağım. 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 Ve yaptım. Bu sefer çok dikkatli olacağım. Ha, tamam, artık düşme ihtimalim yok. Evet. <gasps> Düşüyordum. Son anda tutuldum.
Nerede?
Ya, oh, abi, of düşüyordum. Düşseydim sinirlerim giderdi.
Çorabımın eşini görenler yorumlara yazsın.
Ne alaka Betül?
He, ben onu şeye kaldırdım.
Bak yine beni, beni rahatsız etmeye geldi. Bilerek yapıyorlar arkadaşlar, boş verin.
Nereye kaldırdın?
Dakika kaç? Kaldı bir, bir iki buçuk dakika.
Teyze bu kablo bizim mi?
Pardon, bir buçuk dakika. Arkadaşlar bir buçuk dakikada benim o trene gidip üçüncü topa kadar gelmem lazım.
Şimdi seninki şöyle kırmızı şey var. Sizindir.
Tamam arkadaşlar, yaptım. Burayı da yapamadım ama. Ya of.
Çalmamışım ki senin montuna bak bakayım.
Ya of. Olmadı ya.
Geldiğinden beri olmadı. Bir şey var.
Tamam. Kaç dakika? Çok az kaldı arkadaşlar. kırk altı saniye. Ya abi ben yapamıyordum. Allah, sinirlerim bozuldu arkadaşlar.
Eslem çorabımın eşi nerede?
Aa, ben bu videoda yüzümü göstermeyi unuttum. Neyse sonraki videoda göstereyim.
Eslem çorabımın eşi nerede?
Çantamın en ön kısmı.
Şuradan şöyle bir. Ya yeter ha, bilerek oluyor ya bu. Oyun bilerek yapıyor.
Benim çantam orada mı? Burada. Aç elini.
Tamam.
Niye koyuyorsun tekini koymuyorsun? Diğerini alamam.
Ve on üç oldu. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sonraki videoda buradan devam ederim herhalde. Unutmazsam. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.